Survivor yarışmasının heyecanı artarken MasterChef yarışması ise Haziran ayının bitimiyle ekranlara dönüş yapacak. Birbirinden farklı isimlerin yarışmacı olarak yer alacağı MasterChef yarışmasının kadrosu ise henüz belli olmadı fakat yarışmada eski Survivor yarışmacılarından birkaç ismin olacağı bilgisi ifşa edildi. Peki, o isimler kim? Acun Medya tarafından ekranlara getirilen her iki yarışmada da yaşananlar seyircilerin heyecanını artırırken, birçok isim geçmiş yıllarda hem MasterChef yarışmasında hem de Survivor yarışmasında yer almışlardı. Bu sezonda karma bir yarışma olarak seyircilerin karşısına çıkacağı bilgisi ortaya çıkınca Survivor sevenlerinin ışığını kapan Acun Ilıcalı'nın reytingleri artıracağı düşünülmeye başlandı. Bir sosyal medya hesabı, MasterChef Türkiye'nin yayın tarihi belli oldu. 4. sezonuyla bu yıl ekranlara gelecek olan MasterChef Türkiye'nin yayın tarihi Survivor'ın 25 Haziran'daki finalinin ardından 3 Temmuz olarak planlanıyor. Bu yıl da yeni yüzlerle ekranlara gelecek olan MasterChef Türkiye'de jürilerde de değişim yaşanmayacak, notunu düşerek paylaşım yaptı ve Survivor'la birleşimi hakkında şok bir açıklama yaptı. Sosyal medya hesabı, MasterChef'in gelecek yıl yayınlanacak 5. sezonunda Survivor'dan eski yarışmacılarla ekranlarda yer alması bekleniyor. Siz MasterChef'in yeni sezonunu izlemeyi düşünüyor musunuz? Sözlerini dile getirdi. Bunun üzerine ise birçok ifşacı sosyal medya sayfaları, Çağman Çatay, Öykü Bulut Uysal, Bahar Seviş gibi isimlerin katılacağını iddia ettiler. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran bu olay ise dikkatleri üzerine çekti. Daha öncelerde Hakan Kanık'ın ve Alican Sabunsoy'un yeniden MasterChef yarışmasında olacağı iddia edilmişti. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.